Evet arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle birlikte on ikinci sınıfın e, açılış ünitesi olan e, nükleik asitlerin keşfi ve protein sentezinin e, videosunu çekeceğim sizlere. Bu video dört part halinde yayınlanacak. Birinci partımız nükleik asitlerin keşfi ve önemi olacak. İkinci partımız arkadaşlar nükleik asitlerin çeşitleri ve yapısı olacak. Yani D N A ve R N A'da ilgili daha e, detaylı bilgiler vereceğiz. Üçüncü kısmını D N A eşlenmesi ve replikasyon olayı e, karşımıza çıkacak. Ve e, dördüncü, beşinci olaylarsa e, genetik şifre, protein sentezi ile birlikte biyoteknoloji ve gen mühendisliğinde beraber anlatacağız arkadaşlar. Evet, isterseniz eğer e, ısınmayla bir başlayalım. Isınma derken nükleik asitlerin keşfi ve önemi. Bu nükleik asitler nasıl keşfedildi, ne zaman keşfedildi, e, ne zaman D N A ve R N A olarak adlandırıldılar? İsterseniz bir tarihsel gelişim hakkında bilgi sahibi olalım. Burada e, çok önemli Avery ve arkadaşlarının ve arkadaşlar Griffith'in deneylerini göreceğiz. E, hatırlarsanız eğer geçmiş sınav sorularını da çözmüşseniz iki bin on altı yılında e, eski ismiyle Y G S ile arkadaşlar o dönemde bir soruda çıkmıştır bu ünitede. Nükleik asitlerin keşfi nasıl olmuştur arkadaşlar? Bir bakmamız gerekirse ilk defa Friedrich Miescher yani bin sekiz yüz altmış dokuz yılında cerrahta som balığı hücrelerinin çekirdeğinde görüldüğü için bu moleküllere çekirdek asidi anlamına gelen nükleik asit adını vermiştir. Yani yapılan ilk çalışmalar aslında e, çok da geç bir tarih değil. Bakınız arkadaşlar, yani bin sekiz yüz altmış dokuz on dokuzuncu yüzyılda hafiften keşfedilmeye başlanıyor ki hala ismi D N A ya da R N A falan değil bakın arkadaşlar. Nükleik asit adı veriliyor. Daha sonra yapılan araştırmalarda çekirdek olsun olmasın tüm canlı hücrelerde bulundukları saptanıyor. Yani burada canlıların sınıflandırılmasında şu kökene de gidiliyor, yani prokaryot ve ökaryot. İster çekirdek olsun ister çekirdek olmasın kalıtım materyali olduğunu bildiğimiz D N A'lar ve R N A'lar e, bu dönemlerde almış olduğu nükleik asit ismini aslında her dönemde her canlı çeşitliliğinde olduğunu keşfetmişler. Burada bir not vermiş bakın bizim için arkadaşlar. Bilim insanları önceleri hücreye ait genetik bilginin proteinler tarafından taşındığını kabul ediyorlardı. Çünkü yapıya bakıyorlar arkadaşlar. Mikroskobik çalışmalara bakıyorlar. Her yerde protein var. Hücre zar yapısında işte, e, gelişmemiş canlılarda olsun, gelişmiş canlılarda olsun her yerlerde protein var. Çünkü proteinler hücrenin kuru ağırlığının bakın yaklaşık yarısını oluşturan ve hücreden hücreye farklılık gösterebilen moleküllerdir. Ayrıca tüm hücrelerin yapısındaki proteinlerin farklı olması ve proteinleri oluşturan amino asitlerin yirmi farklı çeşidinin bulunması proteinlerin kalıtsal bilgi taşıdığına olan inancı güçlendiriyordu. Yani böyle bir yapı ve bu yapının oluşabilmesi için doğada yirmi çeşit e, amino asit var arkadaşlar. Herkes buna inanıyordu.
Ama bakınız şimdi, nükleik asitlerin yapısı o zamana kadar kalıtsal bilgiyi taşıdıkları kabul edilen proteinlerin yapısından daha farklıydı. Yani e, D N A'nın yapısına tamamen baktığımızda aslında yer yer tabii protein e, doğrudan içermediği görülüyordu. Proteinlerin yapısındaki bazı amino asitler kükürt taşımaktaydı. Ancak nükleik as-, nükleik asitlerin yapısında hiç kükürt bulunmuyor. Ya biliyoruz ki biz arkadaşlar karbon, hidrojen, oksijen ve azot, yani azotlu organik baz yüzünden azot barındırdığını biliyoruz biz D N A'nın yapısında. Proteinlerin yapısında yirmi farklı amino asit bulunmasına rağmen nükleik asitler dört farklı nükleotitten oluşuyordu. Yani şunu söylemeye çalışıyor. D N A için adenin, e, guanin, sitozin, e, timin, R N A içinse timin yerine urasil. dört çeşit nükleotit, e, D N A için, dört çeşit nükleotit, e, R N A için, yani, e, geneline vurduğumuzda sekiz çeşit nükleotit barındırıyordu. Sebebi de şeker farklılığıdır tabi. Bildiğimiz gibi beş karbonlu riboz R N A için, beş karbonlu deoksiribozsa, e, D N A için. Sonra yıllar bin dokuz yüz kırk dördü gösteriyordu. Bakın arkadaşlar, Avery ve arkadaşları ya da, e, Colin MacLeod ve McCarthy adlı bilim insanları. Bu bilim insanların isimlerini bilmenize gerek yok ama, e, genetik şifrenin ya da bu olayların, e, ya da D N A'nın nasıl, e, belgelendiğini anlamak için bu deneyleri saptamamız lazım arkadaşlar. Ve bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında da Griffith tarafından yapılmış olan deneyler temel alınarak D N A'nın genetik madde olduğu ispatlanmıştır. Yani, e, en öncül çalışma aslında bin dokuz yüz yirmi sekiz yılındaki bu Griffith ve arkadaşlarının deneyidir. Sonra da kırk dörtte, e, buna benzer bir deney yapan Avery ve arkadaşları, e, nükleik asitlerin bizim genetik bilgimizi taşıdığını ispatlıyor. Bu meşhur bir deney arkadaşlar. Bakınız şimdi, dediğim gibi iki bin on altı yılında çıkmış bir Y G S sorusudur bu. E, ne yazık ki o dönemde çoğu öğrenciler mutasyon kelimesine, e, çok takılmışlardır, e, ve hata yapma oranı yüksek olan bir soruydu. Bakın bu deneyde zatürreye neden olduğu bilinen Streptococcus pneumoniae, pneumono-, pneumokok bakterileri bildiğimiz gibi zatürrenin temel kaynağıdır arkadaşlar. E, bu bakterinin iki formu varmış. Birisi kapsüllü olan form, yani zatürreye neden olan, bir de kapsülsüz form olan, yani zatürreye neden olmayan. Biz biliyoruz ki arkadaşlar, e, bakterilerin genellikle hastalık etkeni olan, e, tarafları genellikle kapsül taşıyan kısımlarıdır. Kapsülsüz bakteriler genellikle hastalık, yani enfekte, e, etkisi sınırlıyken ya da hiç yokken, kapsüllüler enfekte edebilen ve konağına girdiğinde canlıyı hasta edebilen bakterilerdir. Griffith bu bakterilerle yaptığı deneyler sonucunda kapsüllü canlı bakterilerin hastalığa neden olduğunu, kapsülsüz canlı bakterilerin ve ısıtılarak öldürülmüş kapsüllü bakterilerin ise hastalığa neden olmadığını belirlemiştir. Şimdi deneyimiz çok meşhur bir deney. Bakın şimdi belki de zaten hemen hatırlayacaksınız deneyimizi.
E, bu deneyde arkadaşlar ne kullanıyor? E, grafit bir fare kullanıyor. Streptococcus pneumokok bakterilerinin kapsüllü ve kapsülsüz suşlarını kullanıyor. E, ve yer yer e, ısıtıyor, yer yer normal halinde fareye enjekte ediyor. Bakın birincisinde kapsüllü bakteriler fareye doğrudan enjekte edilmiş. Ne olmasını bekleriz tedavi etmediğimiz sürece? E, kapsüllü bakteri e, çoğalma koşulu da var. Farenin içerisine e, iğne yollu da giriyor. Fare bir süre sonra zatürreden ölecek. Bu gayet normal. İkiye baktığımızda bu canlı kapsülsüz bakteriler bu defa fareye enjekte edilmiş ve zatürreye yakalanmamış. Yaşamaya devam etmiş. Neden? Çünkü e, kapsülsüz canlı bakterilerde arkadaşlar enfekte yok. O yüzden Streptococcus pneumokok bakterisinin bu suşu fareye verildiğinde hiçbir hastalık etkeni görülmeyecek ve fare yaşayacak. Bu da normal. Her şey güzel gidiyor. Şimdi üçüncü deneye ve dördüncü deneye bakalım arkadaşlar. Çünkü iş buralarda kopuyor. <clears throat> Bakalım. Isıtılarak öldürülmüş kapsüllü bakteriler fareye enjekte edildiğinde fare yaşamaya devam etmiş. Şimdi şöyle bir bilgi biliyoruz biz arkadaşlar. Yani yapısında proteine benzeyen ya da yüksek sıcaklıkla bozulabilecek, dejenere olabilecek bazı yapılar olabilir. Mesela biz bu bakteriyi yüksek sıcaklıkta ısıttığımızda e, protein yapıları <clears throat> içerisinde denatüre olacaktır ve denatüre olduğu için ısıtılıp verilen bakteri zaten ne olacaktır arkadaşlar? Belli bir süre sonra canlılık faaliyetini kaybedecektir. Ve o yüzden kapsül yapısı e, bozulacaktır. <clears throat> Çünkü kapsül yapısında protein var arkadaşlar. Ve o yüzden fare yaşayacaktır. Kapsül protein yapısı içeren önemli bir e, kısımdır e, bakteriler için ve fareye bu enjekte edildiğinde fare o yüzden yaşıyor. Şimdi dördüncü deneye bakıyoruz arkadaşlar. İşte burada kopuyor. Isıtılmış kapsüllü bakterilerle, bakın ısıtılmış kapsüllü bakterilerle kapsülsüz canlı bakterilerle karıştırılıp fareye enjekte edildiğinde ise fare zatürreden ölüyor arkadaşlar. Ha şimdi deney burada kopuyor. Dikkatle bakınız arkadaşlar. Şimdi ısıtılmış kapsüllü bakteri üçüncü deneyde e, kapsül yapısı bozulduğu için e, fareyi öldürmüyordu. Peki ne oldu da kapsülsüz bakteriyi hiçbir şekilde ısıtmamıştık. Karışım elde ettik ama fare öldü. Ha dediler ki arkadaşlar demek ki bizim nükleik asitlerimiz o zaman işte, işte ismiyle verilecek olan yapılar demek ki protein değil. Neden? Çünkü kapsüllü yapı zaten protein. Biz bu iki suşu birbirine karıştırdığımızda karışımda fare neden ölüyor? Demek ki bunun kapsüllü tarafıyla bir alakası yok. Demek ki hastalık yani enfekte başka bir yapıyla bakteriye kazandırılmış oluyor. Orada da ölen fareden alınan kan örneği incelenmiş ve kapsüllü bakteriler teşhis edilmiş. Şimdi ısıtılmış kapsüllü bakteri öldüğüne göre nasıl kapsüllü bakteriler teşhis edebiliyoruz? Şimdi buraya geliyoruz arkadaşlar. Sonuç.
Şimdi bakın, Griffith tek başına hastalığa neden olmayan kapsülsüz bakterilerle ısıtılarak öldürülmüş kapsüllü bakterileri bir arada tuttuktan sonra fareye verdiğinde farenin zatürre hastalığına yakalanıp öldüğünü tespit etmiş. Güzel. Ölü farenin kanını incelediğinde ise çok sayıda kapsüllü bakteri formunun bulunduğunu gözlemlemişti. Bakın az önce bir şey söylemiştim. Kapsüllü bakteriler ısıtılmıştı. E, kapsül yapısı bozulmuştu. E, ortamda sadece arkadaşlar e, kapsülsüz bakteriler var. Peki farenin kanında nasıl kapsüllü bakteri oluyor? Ölü kapsüllü bakterilerden kapsülsüz bakterilere geçen ve kapsülsüz bakteriye kapsül yapma özelliği dolayısıyla zatürreye neden olma özelliği kazandıran bir madde bulunmuş. Bu da canlı bakterilerin yaşadıkları ortamdan ölü bakterilere ait maddeleri alması şeklinde gerçekleşen bu olaya transformasyon adını vermişler. He, bizim zamanımızda nükleik asit dediğimiz yapı ölü bakterinin içerisindeki şimdiki ismini verdiğimiz D N A canlı yaşayan bakteri tarafından ne yapılmış arkadaşlar? Alınmış, kendine kopyalanmış. Demek ki hastalık etkeni D N A'da yani nükleik asidin içerisinde gizli. Canlı bakteri bu D N A'yı kendine transformasyon yoluyla aldığında kapsülsüz ama yaşayan canlı bakteri bu D N A dizilişi yüzünden kapsüllü bakteriye dönüşüyormuş arkadaşlar. İşte biz bu olaya transformasyon diyoruz. Gerçekten de bakterilerde genetik çeşitliliği arttıran olaylardan birisi de transformasyondur zaten. Bir de hatırlarsanız virüslerle birlikte bakterilerin genetik çeşitliliğini arttırdığı bir transdüksiyon olayı vardır. Bir de konjugasyon. Konjugasyon tabi başka canlılarda da genetik çeşitliliği mesela arkadaşlar paramesyumda da görülebilen bir olaydır. Ama transformasyon, transdüksiyon ve konjugasyon olayları bakterilerde genetik çeşitliliği arttıran önemli yollar olduğunu söyleyebiliriz. Peki bin dokuz yüz kırk dörtte arkadaşlar bu Griffith'in deneyine benzeyen Avery ve arkadaşları arkadaşlar bu deneye benzer bir e, deney yaptılar ve artık e, genetik materyalin yani genetik şifremizin D N A'larda gizli olduğu aslında bin dokuz yüz kırk dört yılında da ispatlanıyor. Bakın şimdi çok benzer bir deney göreceğiniz şimdi. kırk dört yılında Avery, MacLeod ve McCarthy yaptıkları deneyle Griffith'in deneyinde ölü kapsüllü bakterilerden canlı kapsülsüz bakterilere geçen genetik bilginin taşınmasında görevli olan maddeyi buluyorlar. Bu deneyde bakın deneye dikkat ediniz arkadaşlar. Isıtılarak öldürülmüş kapsüllü bakterilerden elde edilen bir özüt var. üç ayrı ortamda birine proteaz, proteinleri parçalayan enzim, bir tanesi D N A'z, D N A'ları parçalayan enzim, bir de R N A'z, R N A'ları parçalayan enzim bir arada tutulduktan sonra her üç ortama da canlı kapsülsüz bakteriler eklenmiş. Elde edilen özüt farelere enjekte edilmiş ve buna göre bakın şimdi D N A enzimiyle D N A'sı parçalandığında ölü kapsüllü bakterilerle canlı kapsülsüz bakteriler koyulmasına rağmen fare yaşıyor. Güzel. R N A'z yani R N A'nın sindiriminden sorumlu enzim koyulduğunda ölü kapsüllü bakteriler ve canlı kapsülsüz bakteriler karıştırıldığında fare ölüyor. Proteaz, proteinin sindiriminden sorumlu enzimle ölü kapsüllü bakteriler ve canlı kapsülsüz bakteriler koyulduğunda fare yine ölüyor. Arkadaşlar dikkat ediyor musunuz? D N A'sı sindirildiğinde fare yaşıyor. R N A'sı ve proteazı enzimiyle R N A'sı ve proteinleri sindirenlerse ölüyor. Çünkü bu iki deneyde sindirilmeyen ortak bir yapı var. O da D N A. Demek ki arkadaşlar bu hastalığın transformasyonla canlı kapsülsüz bakterilere geçip de canlı kapsüllü olmasına sebep olan genetik materyal kimmiş? D N A'ymış arkadaşlar. Evet, deneyimizin sonu. Bu bakterilerden sadece D N A enzimiyle müdahale edilen özüt farede zatürreye neden olmazken diğer bakteriler yine kapsül yapma yeteneğini kazanmış ve fa-, e, farede zatürreye neden olduğu için ölmüşler. Öyleyse D N A kapsüllü bakterilere ait D N A moleküllerini parçalamış ve böylece, e, kapsülsüz bakterilerin kapsül ye-, yapma yeteneğine engel olmuştur. Burada şunu çıkartıyoruz işte arkadaşlar. Şimdi eskiden de denilmiş ya, canlılardaki genetik materyal yani, e, nesilden nesile genetik bilginin aktarılması proteinler olarak zannediliyordu. İşte bu bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında aslında kırılıyor. E, Griffith'in deneyiyle bu hastalıklı suş, sağlıklı suş, yani sağlıklı dediğim arkadaşlar kapsül barındırmayan suş. Sonra işte bin dokuz yüz kırk dört yılında bir deney daha yapılıyor. Bu defa D N A'yı sindirmekten sorumlu enzim koyulduğunda diğer fareler, e, burada, e, yaşarken R N A'z ve proteaz koyulduğunda D N A'ya hiçbir müdahale edilmediği için farelerin öldüğü iyice ispatlanıyor. Kapsüllü bakterilerden kapsülsüz bakteriye geçerek kapsül oluşumu sağlayan yeni hastalık yapma özelliği taşıyan transformasyon D N A olduğu bilgisine ulaşılıyor. Yani takvimler aslında bin dokuz yüz kırk dört yılını gösterdiğinde biz genetik materyalin oğul kuşaklara, döllere genetik çeşitliliğin aktarıldığı materyalin D N A olduğunu aslında öğrenmiş olduk arkadaşlar. Sonra siz biliyorsunuz zaten arkadaşlar nükleik asitler işte ellili yıllarda işte Watson ve Crick modelleriyle daha da işte, e, u-, daha değişik teknik, e, görüntüleme teknikleriyle, e, yapısı, işte alfa helix durumu falan zaten iyice de netleştiriliyor. Şimdi bu videoda biz ne anladık arkadaşlar? iki bin on altıda ne çıkmıştı? iki bin on altıda çıkan soru aynen bu deneydi. Ve şıklarda bir tane cümle vardı arkadaşlar. Cümle aynen şuydu. Canlı kapsülsüz, bakın, bakteriler Ortamdaki cansız kapsüllü, cansız ama kapsüllü bakteriler ısıtıldığı için D N A'sını alıp, alıp mutasyon geçirerek farenin zatürreye yakalanıp ölmesine sebep olmuştur. İşte bu cümle o dönem çoğu öğrenciyi düşürdü arkadaşlar. Bu bir mutasyon değildir. Bu bir bakterinin genetik çeşitliliğini arttıran çok özel bir yol olan transformasyon olayıdır. Lütfen dikkat ediniz arkadaşlar. O zaman genetik çeşitliliğe de son kez değinmiş olalım. Transformasyon ortamdaki bir D N A'nın başka bir bakteri tarafından alınıp kendi, kendine kopyalama işlemine transformasyon diyoruz. Bir de transdüksiyon var demiştik arkadaşlar. Hatırlarsanız bakteri ile virüs birlikte enfekte olduklarında, beraber, beraber yaşadıklarında ikisinin D N A'sıyla birlikte bir genetik çeşitlilik sağladığı olaya, burada virüs artık bakteriyi patlatmıyordu arkadaşlar. D N A'sı sadece entegre oluyordu ve genetik çeşitliliği arttırıyordu. Bir de tipik bildiğimiz konjugasyon. Yani plazmit D N A'sı olandan olmayana ya da karşılıklı da olabilir arkadaşlar. Ee, karşılıklı plazmit D N A alışverişi ya da tek taraflı plazmit e, alışına biz konjugasyon diyoruz. Bu genetik çeşitlilik yollarına da dikkat ediyoruz. Evet arkadaşlar, bu bizim girişimizdi. E, nükleik asitlerle ilgili e, keşfiyle ilgili bir girişimizdi. Bir dahaki videomuzda e, nükleik asitlerin çeşitleri ve yapısı. Yani dokuzuncu sınıfta aslında değinilen bu D N A, R N A nedir? Yapısı nedir? beş karbonlu şekerin e, varsa deoksiriboz ya da riboz durumuna göre olabilecek olan nükleotitlerin durumlarını hep birlikte konuşmaya devam edeceğiz. İkinci videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Biyolojiyle kalın.